Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. <laughs> Bugün çalışırken sizlere bir sürpriz yapayım dedim. Küçük de olsa bir video atmak istedim size. Kötü bir süreçten geçiyoruz. Toplumca, daha doğrusu insanoğlu kötü bir süreçten geçiyor. Yani üzgünüz tabii ki, insanlarımızı kaybediyoruz. Korkuyoruz ister istemez. Fakat yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Dua etmek, sabırlı olmak. Ama en önemlisi de bence tedbirli olmak ve evlerimizden çıkmamalıyız. Yani ne olursa olsun zorunlu kalmadığımız sürece evlerimizden çıkmayalım. Ev her şeydir. Şahsen ben evimi çok seviyorum. Evinizde sevdiklerinizle vakit geçirin. Moralimizi yüksek tutmaya çalışalım. Ve tedbirli olalım, sabırlı olalım. Biz bu süreçte çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ben gece gündüz çalışıyorum. Bir dünya markası Coldwell Banker. Coldwell Banker gerçekten çok sağlam bir firma. Yani şu süreçte bile teknolojik altyapısı ile ve güçlü müşteri portföyü ile siz evlerinizden çıkmadan gayrimenkullerinizi satıyor, kiralıyoruz. Nasıl mı diyeceksiniz? Teknolojiyi kullanıyoruz. Ben zaten çalışmadan duramam. Eğer ki siz de gayrimenkullerinizi satmak, kiralamak, değerlendirmek isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Bu arada son bir şey daha. Sağlık çalışanlarımıza kendi adıma teşekkür ediyorum. Onlara minnettarız. Rabbim onları korusun. Allah herkesi korusun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.